Herkese merhaba arkadaşlar, ben BelNor. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Cehenneme Kayışı oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Zaten şu sıraları görmüşsünüzdür, popüler bir oyun. Bunun arkadaşlar Roblox'taki hali gelmiş. Bunu oynamaya çalışacağız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Yanımda görünen arkadaşım ise Berat Ali, namı değer HyperX arkadaşlar, bugün bize eşlik edecek. Bakalım onunla birlikte ne kadar zorluklar çekeceğiz veya birbirimize girecek miyiz? Onlara bakacağız arkadaşlar. O zaman hemen uzatmadan oyunumuza geçelim. Hadi gel.
Da.
Gel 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 Berat Ali gel. Birisi düşerse onu geri çekmek için E diyor falan filan işte, tamam.
Öyle Bende yok.
Paraları paraları bırak, boşver. Gel gel. Pointleri boşver.
Para.
Allah aşkına gel. Gel çocuk gel. Çocuk gel.
Ben çocuk muyum?
Velet gel.
Hadi.
Dur dur dur. Ya dur dur. Oğlum ben. Geç geç geç. Sen ona nasıl takılabildin? Ben onu anlamadım ki zaten. Hani ona nasıl takılabiliyorsun?
Sakin ol, sakin ol. Parayı almazsam böyle oluyor işte, görüyorsun.
Gel. Ya al şu sarıyı Allah'ım al.
Heh.
Gel. Çocuk. Sen sarıyı almasan da dengesizsin ki alsan da dengesizsin.
Ne alaka? Hiç yok şöyle.
Gel. Bakalım bakalım bakalım. Burada başka zaten öyle bir şey yok büyük ihtimalle. Geç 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 gel gel gel.
<laughs> Hmm.
Çocuk gel şuraya. Çocuk bak takıldım, gel şuraya. Ya gel şuraya Allah aşkına. Tamam hadi gel. Direkt bak kendimize güveneceğiz, tamam mı? Direkt tak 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 diye atlıyoruz, tamam mı? Hadi üç, iki, bir başla.
Tamam.
Arkadaşlar bunu hiç saymaya gerek yok. Saydık mı daha bok ediyoruz. O yüzden saymadan düzgün bir şekilde bunu yapabileceğimize inanıyorum. Aa dur dur dur.
Hayır, hayır, hayır,
Dur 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 dur.
hayır.
Tamam sakin sakin, sıkıntı yok sıkıntı yok.
<laughs>
Tamam sakin, sıkıntı yok, gel. Olabilir. Daha oyunu yeni kavruyoruz da yeni anlıyoruz.
Olur böyle şeyler.
Olur olur, sıkıntı yok, olur. Ama bak bu da olmaz mesela bak, anladın mı? Oradan oraya nasıl düşmeyi beceriyorum ben onu anlamadım hani. Gel gel gel. Hadi tamam sakin.
Ya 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 ya.
Bence duralım.
<laughs> Hayır.
Ee,
Ne oldu ya, bir şey oldu.
ee, yo, yo, tamam hadi devam devam. Devam.
Ye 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 ye. Gelme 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 gelme.
Gel diyor bak yine. Ya çocuk dur. Ya değil. <laughs> Gel. Peki peki gelsene çocuk gel Allah'ım ya.
Gülüyordum ya, pardon. <laughs>
Tamam bu sefer ben de, bu sefer benden dolayı dur.
Allah'ım ya, çocuk ciddi misin ya?
<laughs> Lan kaç keredir ölüyorsun? Allah.
Evet, tarafından oynuyor, yapacak, yapacak bir şey yok.
Gel şuraya. Koş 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 yukarı koş koş koş.
Koşayım mı yukarı?
Koşma tamam. Normal tırman, gel şuraya. Çocuk gel şuraya.
Allah'ım sen yardım et ya.
Tak, taklaya geldim ya.
Hadi bak üç iki bir dediğimizde başlıyorsun tamam mı?
Kanka. <laughs> Ben de düz yolda yürüyemiyorum ki.
<laughs> üç iki bir başla. Arkadaşlar dediğimiz gibi buraları böyle söyleyerek geçmek biraz bizde sıkıntılı yapıyor ve çok uzun oluyor.
Kanka kanka kanka.
Arada söyleyeceğiz tabi de hani bu arkadaş düz yolda da yürüyemiyor. Yapacak bir şey yok, onu söyleyeceğiz arada.
Ben normal hayatta da yürüyemiyorum zaten.
İşte hadi.
Alışkınım yani.
Dikkat, tamam.
Oo.
Allah gel gel gel. Geç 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 geç. Yukarıdaki ne oğlum böyle?
Bir dakika.
Boru gibi bir şey var. Gel gel gel. Atla.
Hadi. Oy, biz neyiz ya?
Gel buradan gidelim direkt. Senin arada senin arada takılmalar oluyor. Dikkat et.
Buralardan nefret ediyorum ya.
Evet, ben de. Şimdi geldik. Ya dur. Dur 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 dur. Tamam dur tamam dur sakin. Çekeceğim seni, bekle. Görmüyorum ki ben şu an şey yapamıyorum. Sallan bakayım gelebiliyorum.
Geleceğim.
Ya oğlum dur dur ben seni çekeyim bari dur. Ben ne oldu bana ne oldu böyle? Aa dur bekle ben yerin altına sıkıştım. Heh. Heh Allah şükür gel gel gel. Oğlum ne oluyor ya?
Bizim zincirimiz nerede?
Heh. Oğlum zincir burada takılı kaldı. Allah'ım bug'a girdi. Ya Rabbim sen yardım et.
Hadi zincir çekelim.
Ben aşağı düşeyim sen beni al. Ya da dur oğlum biz direkt yukarı çıkalım. Gel o düzelir zincir.
Zincir gelir ya. Evcil hayvanımız o bizim.
Düzelmezse yapacak bir şey. Gel heh tamam gel düzeldi. Çocuk sen ışınlanıyor mu ne yapıyorsun anlamıyorum ki. Bir, bir gidiyorum var ya.
Ben ışınlanmayı buldum oğlum, siz cahilsiniz.
Ona rağmen düşüyorsun ama. Ya, ya bak beni nasıl düşürmeyi becerdin?
<laughs>
Gel. Tamam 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 sıkıntı yok sıkıntı yok.
Ya sen çok yavaş olduğun için o yüzden düştüm yani.
Al al yavaş al. Al yavaş al al yavaş al yavaş. Gidiyorduk bak.
Ben heykel çıkmak istiyorum.
<laughs> Gel şuraya. Allah'ım.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Çocuğum gelir misin? Allah'ım sanki parka çocuk getirdik ha. Gel şuraya.
Sesin çocuk.
Two thousand years later.
Allah şükür sıkıntısız bir şekilde çık. O kadar odaklandım ki bir an konuşamadım. Ya bak Bismillah dediğimiz iki gün yaşamıyor ya.
Move, bitch, get out the way.
Dur dur tamam dur.
Hoppa.
Dur çocuk bak beni de götürüyorsun, beni de götürüyorsun, beni de götürüyorsun. Beni de götürüyorsun, sakin ol.
Çek artık, çek artık beni.
Çekemiyorum, tamam çekiyorum. Heh.
Ha.
Aa, gel. Hadi gel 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 gel. Zıpla. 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 Tamam çık. Gel gel gel. Zıpla. Zıpla.
Kanka.
Tekrar gel. Zıpla. Tamam zıpla. Arkadaşlar videoyu yüzde doksan dokuz zıplayla geçtik. Artı ar, alta bir zıpla sadece koyarım. Zıpla.
Bu arada bana bir yerden tanıdık geliyor ama yani neyse.
Zıpla. <laughs> Zıpla.
Demeyeyim şimdi. <laughs> Ben oradan gitmem.
Gel zıpla gel.
Ben oradan gitmem acı.
Bence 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 içeride bir şey var, tamam mı? İçeride bence bir tuzak var.
Allah Allah ya, nereden bildin?
<laughs> Allah'ın işine bak. Arkadaşlar biz bu videoyu iki kere çekmeye çalıştık. Hatta üç kere neredeyse. Burada düştük, sonra videoyu kapattık. <laughs> O yüzden gel. Gel buraya gel, yukarıdan gidelim gel.
Gidemiyoruz, gidemiyoruz. Görmüyor musun?
Gidebiliyoruz.
<laughs>
O aa, harbi gidilmiyor.
Gidemiyoruz, gidemiyoruz.
Şaka maka gidilmiyor harbi. Gel tamam.
Düşeceğiz şimdi, gel şuraya.
O ben oradan da düşeceğim. Dur. Dur bir dakika. Bekle ben şu gözü alayım.
Atla, atla,
Atla.
atla.
Tamam gel. İpi bak iki ip şey.
Hoppa.
Tamam. Heh. Çık çık burada hiçbir şey yok.
Devamını bilmiyorum.
Tamam. Dur. Oğlum o. Tamam gel.
Oh my god, benim internetim çok iyi.
Çok iyi internet. Mükemmel ya. Tamam bak gel şimdi.
Tamam.
Burada o yola gideceğiz büyük ihtimalle.
Ben, bu, ben burada yürüyeceğim acaba, ben burada yürüyeceğim.
Bak ben burada bir inceleyeceğim bir dakika. Şimdi buradan yukarı çıkacağız, tamam mı? Ondan sonra karşıya geç, yani dümdüz ilerleyeceğiz. Sonra oradan sağa dönüp ilerleyip çapraz sol düz, tamam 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 gel gel gel. Aynen.
Az kalmış ya, az kalmış.
Gel benimle. Tamam gel buraya. Buraya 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 gel gel buraya buraya.
Geldin mi?
Gelemedim.
Hı.
Geldim.
Tamam tamam bak sakin, çok sakin bak burası çok şey. Sen düşersen bak burada ben seni yakalayamam yani, o kadar diyeyim. Dikkatli o yüzden yürü.
Sen beni boş ver, sen kendine bak.
Allah Allah. Şöyle bak aa dur.
Tamam. Ben ben dedim. Ben dedim.
<laughs>
Sonra ben sonra biz kötü oluyoruz.
Gel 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 gel. Tamam tekrar zıplıyorum. Dur dur dur. Ha tamam gel. Tekrar zıpladım. Dur sakin sakin sana. Dur. Zıplama. Çek beni. Çek beni çocuk.
Dur dur dur.
Çocuk çek beni. Tamam tamam tamam.
Çekemiyorum, bir şey gelmedi.
Geldim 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 geldim.
Uuu, hareketli hareketli bir şeyler var yukarıda.
Arada Allah. Nereye geldik? Vallahi bu Roblox değil, cidden cehennemden kaçıyordun aynısı yani. Adamlar bir şey almamışlar. Patentini almamışlar. Başka her şey var.
Yani patentini ben aldım ama.
Gel. Oy. Sen mi çıkardın bu oyunu?
Abi ben gizli yapımcıyım.
Aynen. Bana şuradan bir taş.
Anlıyorum. Gel. üç, iki, bir. Tamam. Bak dikkat et, tamam bak. Burada ilk önce bak bekle bir bekle bekle biraz bekleyelim. Tamam, yapmamız gereken şey. Bak ortadakine değil de önceden gelini atlayıp ondan sonra direkt koşa koşa gideceğiz, karşıya ineceğiz, tamam mı? Tamam bu.
Kanka ge- gelirken hemen önce orta atlayacağız, bineceğiz işte.
Bak. Atla.
Hayır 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 hayır.
Dur. Tamam dur dur dur. <laughs> Gel biraz gel şuraya.
Sen, sen benimle, sen benimle.
Bak ben de şu an donuyor arada şu dönen şeyler.
Doğmadığında söyle bana.
Donmuyor şu anda.
Bak bununla atlayacağız. Bak bu değil. Ha şundan.
Dur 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 donuyor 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 donuyor.
Atla. Tamam.
Tamam atla.
Kanka hayır hayır hayır.
Dur. <laughs> Dur.
Güvenle atlıyoruz hadi. Atla.
Ya tamam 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 sıkıntı yok sıkıntı yok. Koş koş.
Of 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 of.
Tamam öncekine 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 öncekine. Dur bekle bekle. Öncekine değil oğlum. Öncekine değil öncekine değil öncekine değil. Tamam.
Kanka sana ne oldu? Sana ne oldu? Özürlü oldun.
Sen, sen yere girdin, dur bekle.
Sen, sen de bende sen de bende yere girdin.
Buradan direkt karşıya atlar mıyız? Atlayamayız. Dur bekle. Tamam biz, biz kendimizi güvende alalım, tamam mı?
Atlama atlama sakın.
Güven altına alalım. Tamam geç.
Atla. Hoppa. Kanka.
Hadi oğlum bak. <laughs>
Ulan ben olmasam var ya.
Vallahi internetin var ya senin çok güzel.
Ben olmasam yine ölüyorduk ya.
Gel gel. Burada bir şey yok ya, burada bir şey yok. Geç direkt.
Tamam bak buna biraz dikkat edelim. O Allah, boşluk varmış oğlum arada. Hiç görmedim. Tamam bekle.
Dur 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 dur. Aşağı gel, öleceksin, aşağı gel.
Gel.
Gelsene.
Gelemiyorum, gelemiyorum, gelemiyorum. Oyun takılıyor.
<laughs>
Tamam gel.
Gel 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 gel. Dur.
Tamam.
Aşağı gel, vuracak, aşağı gel. Aşağı gel. Ya çocuk.
Ben geldim. Ben geldim aşağı. Ben geldim aşağı.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Ben aşağı geldim. Ben aşağı geldim.
Allah'ım.
Tamam tamam. Tamam bak şuraya tut.
Allah'ım.
Bir yere tut. Bir yere tut. Bir yere tut. Bir yere tutmaya çalış. Ha, ha, ha. Düş oraya, düş oraya.
Ya Allah'ım, ben diyorum, ben diyorum.
Tamam. Oğlum tamam sakin ol ya.
Aşağı gel diyorum, gelmiyorsun ya.
Ne olacak? Tamam sakin ol. Ne olacak ya? Bir şey olmaz. Alt tarafa düştük.
Ölü, ben düşsem ilk ton laf edersin ha.
Dur.
Kanka, kanka, kanka.
<laughs> Yuttum. Ya dur bekle ya. Niye geçiyorsun hemen?
Kanka daha yeni kapandı. Ne yapayım?
Bekle. Bekle. Geç.
Şükür ya, <laughs> şunu yapacaktım.
Acaba oyun mu bu kadar çok kasıyor ya? Hani yeni çıktığı için.
Ya ben de kasmıyorum.
Ben de arada kasıyor, anlamadım ama. Gel şu boşluğa.
Kanka dikkat et. Aralara boşluk bak, dikkat et.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Buradan bir yere çıkılmıyor herhalde. Tamam. Dur bak şunun gelmesini bekleyelim, tamam mı? Gelsin atlıyorsan mı bak.
Ben aklıma geliyor ki direkt yürüyerek de geçebilirim.
Bak. üç, iki, bir.
Ben diyorum, ben diyorum. Kanka kanka yürü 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 yürü.
Aa dur dur dur. <laughs>
Abi ben gidiyordum ha.
Atla. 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 Bir daha. Tamam güzel. Bak dikkat et buraya.
Tamam.
Buradan mı gideceğiz? Buradan gideceğiz herhalde.
Atla.
Dikkat et.
Atla.
Atla. Tamam tamam. Buradan nereye? Tamam şuraya.
Hayır aşağı direkt.
Atla.
Hop atla.
Dur. Ya dur ben unuttum unuttum.
Al.
Gitti unuttum gitti unuttum gitti.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oğlum var ya en aşağı düşmüyoruz iyi ki. <laughs> Sakin ol gel. <laughs> Gel gel. Ya Allah Allah. Atla.
Kanka sessiz olacağım.
Atla. Dur çocuk niye ilerlemiyorsun sen niye ilerlemiyorsun?
Geliyorum. Geleceğim artık.
Bir dakika dur.
Geleceğim artık.
Dur bekle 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 bende şey oluyor. Heh. Tamam atla. Bak ilerle tamam ilerle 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 ilerle. Atla. Oğlum çok hızlı gidiyor ya.
Sen yürüyorsun çünkü. Yürüyorsun. Geri zekalı.
Ben yürümüyorum ya.
Koşacaksın. Koşacaksın.
Tamam direkt bu arada bak şöyle yapacağız, tamam gelecek.
Koşacak mı?
Atla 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 direkt geçiyor, tamam mı? Hızlıca. Hızlı. Hiç bak birbirimizi bekleme direkt. Atla. Atla atla. İşte bu be. Tamam bak bu kadar güzel, tamam mükemmel. Gel gel gel. Bak buradan buraya atlayacağız büyük ihtimalle, gel. Gel buraya buraya, şunun üstüne şunun üstüne gel gel oğlum.
Dur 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 gel gel gel.
Ya geçemeyiz oradan. Biz neyi deniyoruz şu anda oğlum, gel şu düzgün yoldan gidelim gel. Hadi üç iki bir üç iki bir üç iki bir. Tamam güzel. Dikkat burada bıçak var yok, tamam tamam direkt. Ha, işte burada var, dikkat et. Geç direkt, geç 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 geç. Bekle. Bak. Tamam. Geç. Gel gel gel. bir iki üç. Tekrar bir iki üç. bir iki üç. Tamam atla buraya direkt. <clears throat> Gel. Ama bak dikkat, çok dikkat et, çok dikkat et. Burada düşersek öldük yani, onu söyleyeyim sana.
Yo.
Kutunun üstüne, şu kutunun üstüne düşeceğiz, çıkacağız. Gel. Dikkat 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 dikkat. Tamam. bir iki üç. Tamam güzel.
Bir dakika. Tamam.
Bak bu, bu ne? <laughs> Dursana bir oğlum, bu ne diyor lan da?
Çek beni.
Bu normal kutu mu?
Çek beni.
Çekiyor ki ben.
Ah.
Heh. Gel gel dur bekle. <laughs> Bekle bekle bekle. Bak gelsin bak üç iki bir diyeceğim, tam atacağız. üç iki bir.